İniyorum.
Bir şey diyecektim de neyse küfür konuşuyorum.
Tamam.
O pezevenk Nemrut buraya yaptırmış yani.
O, burası kaleymiş zaten. İn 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 in. Heh.
Bizim o kale, kalede hani eski kale dedim ya ben sana.
Şimdi burası neresi biliyor musun Cafer? Urfa Kalesi'nin tüneli.
Urfa Kalesi'nin türü.
Heh.
O e, eski kalede omuzların duvarlara değerek çıkıyorsun abi. O kadar sıkı.
Evet. Bu da öyleymiş ama eskinin insanları biraz uzun boyluymuş hafiften biliyorsun. Hatta hala öyledir yani. Çünkü buradan yük taşıyorlar, burada zindanlar var.
Önceden Nemrut burada yatıyormuş böyle. Düşünüyormuş, bir şeyler yapıyormuş işte. Rahat bir yer vallahi.
Doğrudur.
Gerçekten çok güzel uyunur burada.
Neyse.
Aman Allah'ım.
Dikkat et.
Onu ben çekeyim mi? Sen geç.
Yok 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 geç sen geç git. Ama biz yine geliriz.
Babam bunları görünce Cafer diyecek. Ne der bilmiyorum artık. Allah. Abi kafaya dikkat.
Evet. Bak inmek sıkıntı, çıkmak daha bir sıkıntıdır ha burada.
Bacaklarım titriyor ya.
Çek hocamı çek, ben de kameraya çekeyim. Hani flash patlamadı.
Patlayacak.
Işık var ya patlamıyor.
Ha.
Dur hele dur.
Ben o zaman aşağı ineyim.
Heh, biz de video çektik hocam.
<laughs> Estağfurullah.
Vallahi hakkınızı helal edin yani. Face'te kendini görürsen şaşırma yani.
Tamam. Sorun yok.
Hocam şurada oturayım ben hiç.
Eyvallah.
Allah Allah.
Şöyle dur Cafer, aşağı doğru şöyle bir alayım ya. Yürü.
Bazı yerler çok düzgün yapmışlar. Mesela buralar.
İyi ki buradan çıkmamışız abi vallahi.
Yok buradan çıkamazsın zaten abi. Çıkmak deliliktir yani, cesaret değil deliliktir abi. Ben çıkabilirim demek burada iş değil.
Çıkarız da çok yorar ya.
Heh.
Şu var orada. Ulan çıkıyor ya.
Ne oldu? Cafer'im al. Dur bir dakika Cafer'im al.
Sonuç geldi.
Şunu videodan videoyu kaydet, bekle girelim.